Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, mükemmel, enerjik dolu bir videoya başlangıçla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 7-8 böyle kademe şeklinde ilerliyor ve son olarak tek başına gladyatörün olduğu bir seviyeyle karşımızda ilave macera var. Ve bu ilave macerayı tamamladığımız zaman çok güzel bir hediye de bizleri karşılıyor. Bu ilave macerayı arkadaşlar tamamlamak için 3 farklı görev mevcut. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım. Lütfen sizlerden ricam 100 beğeni istiyorum arkadaşlar. Bu enerjinin hatırına. Yani Baba Hiperon'la başladık bak. Baba Hiperon'la başladık. Görevler pelerinli bir karakterle dövüşeceğiz. 5 kere yeneceğiz gladyatörü. Mistik bir karakterle 5 kere yeneceğiz ve teknoloji karakteriyle 5 kere yeneceğiz. Sizlere hangi karakterlerle yenebileceğiniz hakkında böyle bir video çekmek istedim. Belki bir ışık olur, bir yol olur ve taktikler göstermek istiyorum. Ben biraz Baba Hiperon'u iyi kullandığımın farkındayım. Belki de kimisine göre de kötü kullanıyorum, bilemem tabii ki. Ama şöyle söyleyeyim. Gladyatörle biraz antrenman yaptığınız zaman sizler de böyle şov misali oynayabilirsiniz. Ben yani gerçi 3. dövüş mü kaçıncı dövüşte çözdüm biraz gladyatörü. Şöyle L2'sine öyle bir şekilde kaçıyorsun. Tak. Gördüğünüz gibi one shot attık 53 darbede. Pelerinli Baba Hiperon teknoloji karakteri olarak arkadaşlar koruyucuyu tavsiye ederim. Şöyle evet kaçtık. Bir yakma hasarı yedik. Kitty değil de adı neydi onun? Kitty Pryde değil de neydi ya? Penny Parker. Penny Parker yakma bağışık bir teknoloji karakteri. Eğer dövüşmek isterseniz onunla da gladyatörü yenebilirsiniz. Ama biraz dövüş uzun sürüyor, haberiniz olsun. L1'i aniden arkadaşlar böyle üzerimize ani soğuk verebilir. O yüzden dolayı dikkat edin. Durdurulamaz oluyor. Ben L2 attırmanızı tercih ederim. Şöyle L1'e atıyoruz. Üzerimizdeki kuvvet alanı yükleri artacak. Ondan sonra L2'yi pat atacağız. Bam. Ve birazcık gladyatör burada pasif dövüşüyor. Gerçekten hiç zor değil. Sizler de yenebilirsiniz. Kesinlikle ödüllerden mahrum yani kalmayın. 5000 parça 7 yıldız kristal parçası veriyor. Az buz değil. Haberiniz ola. 2 hop kaçıyoruz. Ve şöyle L1 bir daha atıyorum. Kuvvet alanı yükleri L3 ile arkadaşlar atsak daha uzun süreli olur. Ama benim amacım şöyle olabildiğince hop kaçıyoruz. Bak kafasını yere koyduğu anda ışını atmaya başladığı an geri çektiğiniz zaman elinizi özel saldırısından kaçıyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere güzel bir hasar verdik. Emin olun kuvvet alanı yükümüz 11 falan olsa 10-11 daha yüksek hasar verirdik. Hop geri kaçıyoruz. Yani kafayı tam böyle yere koydu, ışını attığı zaman geriye bastığınızda yani el becerisi yaptığınız zaman Özel saldırısından kaçabiliyorsunuz. Ben L2'sinden daha kolay kaçtığımı düşündüğüm için sürekli L2 doldurtuyorum. Çünkü L1'de bir durdurulamaz oluyor. 2 saat vakit kaybı. Bir de gladyatör biraz agresif değil yani burada. Böyle biraz daha sakin dövüşen bir tip. Açıkçası bir Anilius gibi üzerimize atlasa içimizden geçerdi. Net konuşmak gerekirse hop. Şimdi durdurulamaz oldu. Burada biraz hop kaçtık. L2 atıyorum tekrar ve burada da one shot attık. 124 darbe ile. Biraz sabır dövüşü açıkça söylemek gerekirse. Pelerinli bir karakter olan Valkyrie'yi de tavsiye ederim. Yani Valkyrie gerçekten içinden geçebilir. O derece söylüyorum sizlere arkadaşlar. Hop kaçtık. Sakin dövüşeceksin. Gladyatör zaten sakin, agresif dövüşmüyor bize karşı. Hop. L1 atıyor. Yani burada ne hikmetse anamızı ağlattı resmen. Ya diyorum ki niye L1 atıyor lan? Hani beceri karakteriyle girdim diye mi nedir? Yetenek isabetini mi etkiliyoruz? Alakası da yok ama combo geri döndürüldü. Şimdi burada şöyle bir hata yapıyorum. Bir türlü komboyu ayarlayamıyorum. Çünkü delme becerisini aktif hale getirmemiz lazım. Valkyrie'nin olayı delme yani bildiğiniz gibi. Şöyle L2'yi boşta blokta atmak lazım ama ben havada atıyorum. Ona da dikkat. Evet, kaçtık. Sonradan kafa dank ediyor ve ayıkıyorum. Dövüş bir anda daha hızlı şekilde knockout edecek şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle evet. Komboyu geri saydırıyorum mesela burada. Birazdan kafam dank edecek. Ne yapıyorum lan diyorum bir anda ve dövüş hızlanıyor arkadaşlar. Herhalde şu an o dakika diye düşünüyorum. Derken durdurulamaz oluyor. Çünkü Valkyrie'nin dövüş taktiği bu değil. Bilginiz olsun. Şimdi dövüş taktiğine döneceğiz. L2'yi yine boşa attım ve geliyorum. Gümbür gümbür. Bak şimdi. Evet. Combo delme 2 oldu. Komboyu geri çevirdik. Şimdi orta saldırıyla bitireceğim. Evet. Şimdi L2 atması lazım. Delmemiz 2. 3 yapacağım. Hop L2'yi bloktayken çakacağım. Güzel bir hasar göreceğiz. Attı. Kaçtık. Evet. Delme 3. Blokta atıyorum. Güzel hasar gördük. Blokta vurmaya devam. Gördüğünüz gibi hızlıca eritiyorum. Kaçtım. Düz vuruyorum. Blokta dursa tabii daha iyi. Ağır saldırı yaptık. Blokta duracak şimdi.
Evet, blokta da L1 atıyorum. Gördüğünüz gibi halen blokta inmedi. <laughs> Allah ceza. Burada çok acayip yani %1'de kaldı bir anda. Valkyrie ile de kestik. Yani biraz geç ayıksak da. Yani diğer bir teknoloji karakterimiz Nemrut. Ney babuşum ne ya? Ne ya? Ne istiyorsun? Dur oğlum dur. Şey gibi ol. Dur oğlum dur Ato. <laughs> Dur. Tamam dur, yaklaşma. Evet. Sabır dövüşü. Aga başka bir olayı yok. Sabır dövüşü yani. Sakince. Sabır. Bloğumuza vurduğunda kinetik karosu var. Güç barı dolduruyor. Ona da dikkat etmek lazım. L2 atıyoruz. Şok. Gördüğünüz gibi. Evet. Üzerimizde bir durdurulamaz var. Özellik. L2 attık. Bağışık. Şöyle bir hack kullanalım. Böyle bir de vuralım. Şok verelim. Yavaş yavaş eriyor. Evet. L2 atmasını bekliyorum. Sabırla. Acelemiz yok. Artık burada professional oluyorum ve çok rahat dövüşüyorum arkadaşlar. Evet. Bazı arkadaşlar demiş ki bundan önce böyle oynadığım zaman bu senin el becerin değil. Valla ister inanın ister inanmayın. Ben kimseye de hesabımı verecek, oynatacak bir insan da değilim bu arada. Evet. Şöyle hadi diyelim oynattım. Ulan 5-6 kere oynatmışım. Yani nasıl videoya alıp bana atacak bu adam? Hatta kimi bulup oynatayım? Zaten bulup oynatsam bir sürü şey oynatırım ben. Evet. Çünkü zamanım yok. Zamanım olduğu sürece de sizlere böyle oynuyorum. Evet. Sabırla pataküte. Biraz dövüşler uzun sürüyor. Uzun metrajlı sizlere gösteriyorum. Çünkü hani la indirmedin diyenler olabilir. Onlara ağızlarına laf vermemek adına oynuyoruz. Evet. 3 tane şok verseydi daha iyiydi. 3 tane şok vermedi orada. Galiba bir L2'lik işi kaldı diye düşünüyorum. Hop. Kaçtık. Korkaklık karosunu verdik. O L1'ini yeseydim kesinlikle ölüyordum. Çünkü bayağı yüksek ani soğuk verebilirdi. Çünkü hem de bir de sınıf üstünü yani. Öyle bir de bir durum var yani. Korkaklığı var ve üzerinde güven karosu var. Zıtlığa tezatlığa gel yani. Şöyle. Evet.
Şöyle bir adam akıllı ver şoku. İşte böyle. Güzel. Galiba son bir L2'lik işi kaldı diye düşünüyorum. Belki de düz vuruşlarda inecek. Yani öyle de bir durum var. Beşli komboda canı %1 iniyor. Hani acayip şekilde dirençli 7 yıldızlar. Evet. Bir L2'lik işi kaldı. Yük sayımız bu arada 8. Bakın bir L2 ile işi bitecek. Bitti. Gördüğünüz gibi Nemrut ile de bitiremedik. Bitmedi lan. Şöyle evet. Bence inmelisin artık. Hop. Kaçtık. Vurduk, indi. Gördüğünüz gibi Nemrut'ta da kestik. Sıradaki gördüğünüz gibi giyotin. Anlatmaya gerek yok. Combo sayacı yükseldikçe hırçınlaşan, aksileşen, güçleşen, kuvvetlileşen artık ne derseniz ondan. Şöyle içinden geçmeye başlıyoruz. Zaten güç boşalmasına karşı bağışık. L1 atsak da güç barı düşmeyecek. O yüzden dolayı L1 atmıyorum. Kendisinin L2 atması daha sağlıklı. Sonra ben L2 patlatıyorum. Combo sayacımız yükseliyor. Avantajlı duruma geçmek adına. Tekrar L2 attırmak. Evet. Bir anda gördünüz mü? Blok yapmadan üzerine atladığımda L2'yi suratıma doğru attı. Böyle de bir durum söz konusu. Evet. Hiç combo kalkanı yapmıyorum. O derece özgüvenli oynuyoruz. L2 atıyorum. Şöyle bir terledi elimiz burada. Ekranı da siliyorum. Devam. Şöyle devam. Kaçtık. Kaçıyoruz. Yani açıkçası dövüşleri uzun tutmamın nedeni çok da zor olmadığını sizlere göstermek. Ama şimdi dövüşleri çok uzun tutmayacağım. Direkt tak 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 hangileriyle yendiğimi sizlere göstermek istiyorum. Görevleri hangi karakterlerle yaptığımı. Bu arada 100 kombonun üzerine çıktı diye hasarları görün şimdi, izleyin. Hasar şov. 122 combo mesela şu anda. Kombomuzu hiç bozmuyoruz. Zaten komboyu bozarsak hayırlı cumalar. Bir 100 tane daha vurmamız lazım herhalde. Şöyle eriyor görüyorsunuz ki. L2'yi bekliyorum. Hop atıyor. Kaçıyoruz. Devam. Evet.
Bozmaları kes. L2 atıyoruz ve dövüş burada bitiyor. Star-Lord. Bakın dövüşleri uzun sürdürmeyeceğim dedim. Star-Lord da gerçekten iş yapar. Bendeki mesela şu an 6 yıldız 1.25. Ya gladyatöre karşı dövüştüğünüz zaman yapmanız gereken tek şey el becerisi. Ondan sonrası geliyor gerisi. Yani teknolojilerle de gördüğünüz gibi rahat kesebiliriz. Evet. Çok rahat, çok profesyonel. Ya kafa açıkçası böyle sakin olunca, ondan sonra odaklanınca iyi oynayabiliyorsun. Onun harici mesela gladyatöre karşı ilk dövüştüğümde çok da müsait değildim adam akıllı. Bu arada zırh kırmaya karşı bağışık galiba. Çok özelliklerine de bakamadım. Evet. Combo kalk. Kombomuz artıyor her darbede bildiğiniz gibi. O özelliği var Star-Lord'un. Yani düşünsene bu 4.55 olsa şu anda yüzde canını 50'nin altına düşürdüğümü sanıyorum. Çünkü her vuruşumuz 10k falan olmuş muydu? O olabilir. Bak 24k vurmuştu. 50k. Sen onu 50k de. 3.45 falan olsa. Biraz oyun ağırlaşıyor fark ettiyseniz. Her vuruşlarımız 6K, 7K'ları görmeye başladı. Kritik darbeler. 1 L2. Ondan sonra ben 1 L2 atacağım. Dokunmak istemiyorum. Atmıyor mesela. Bazen böyle atmıyor. Sabretmeniz lazım. Evet. 1 L2 çakacağız. Bam. Şok da verdik. İşi bitiyor. Mesela Stark. Stark dayanıksız bir karakter ama şimdi icabına bakacağız. L2 atıyorum. Bam bam. Havadan 30k vurdu yani. Kendisi de kaçıyor. El becerisi de yapabiliyorsunuz. Stark da çok rahat iş yapar. Scarlet Witch, pelerinli karakter. Ötekileri hep teknoloji. Zaten teknoloji karakterleri teknoloji görevi için. Öyle düşünün. Bu pelerinli karakter görevi de Scarlet Witch. Zaten aylık gelen kristal, o 50k vurdu. Aylık gelen kristaller de mevcut. Hani kimlerle dövüşebileceğiniz hakkında orada da görebilirsiniz. Son karakterimiz arkadaşlar Doom diyebiliriz. Doom şöyle mistik görevi için Doom diyorum. Doom'la gerçekten çok rahat tek atabilirsiniz. Şimdi göreceksiniz zaten. L1 patlatıyoruz. Kendisi L2 atabilir. Hiç sıkıntı değil. Şöyle gelsin. Etkisiz de bırakabiliriz aslında da. Hop.
Ağır saldırı, sendeletmeyi verdik. Sendeletme veriyoruz ama sürekli özellik açtığı için. Evet. L2'yi patlatacağım. L3 pardon. Ondan sonra daha hızlı, daha seri döveceğiz. Canı bitti zaten gibi bir durum söz konusu. L1'e şöyle atıyoruz. L2'yi atıyorum. Evet, dövüş bitti zaten. <laughs> Evet, dövüş bitti sayılır. Evet, dövüş bitti gördüğünüz gibi. Doom'la çok rahat, çok profesyonel, ultra mega profesyonel. Yani o derece rahat. Yani görevler bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ödülleri tek tek alacağız ve sizlere aylık bir kristal açılımı da yapayım. Bu da benden bir kıyak olsun sizlere. Yani sıkıcı geçmesin. Gördüğünüz gibi ödüller bu şekilde. Görevleri tamamladık. Ödüllerimizi aldık. Yani ondan sonra arkamıza yaslanacağız. Şimdi sizlere bir kristal açılımı yapalım. Şu ödülleri aldıktan sonra gördüğünüz gibi mesela teknoloji karakteriyle bilmem ne, onların hepsini yaptık. Çatır çutur alalım. Ondan sonra kristallerimizi açalım şimdi. Şimdi otomatik açacağım. Normalde bu aylık kristalleri böyle bir tek tek açarım. Beklete beklete açarım. Böyle sindire sindire açarız ama bu sefer ya şey yapacağım ya. Direkt böyle pat çat çat çat. Zaten çok elimde de fazla bir kristal parçası yok. 11.000 küsür. 5 tane geliyor. 5'ini de çat diye otomatik açacağım. Kayıtından kurtulacağız. Pelerinliler kristali arkadaşlar. Evet, dondu. Çok güzel, çok harika. <laughs> Daha fazla, daha fazla, daha fazla ekle diyoruz ve 5 tane alıyoruz. Bir taneyi normal açıyorum. Ondan sonra geri kalanları çat diye basacağım, açacağım arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu tekrardan hatırlatmak gerekirse beğenmeniz ve kanala abone değilseniz abone olmanız arkadaşlar. Evet, 3 yıldız. Tebrikler bize, mükemmel bir başlangıç. <laughs> Bunları bir tane böyle açıyorum. Ondan sonra otomatik basıyorum arkadaşlar. Evet. Karakterler gelmedi. Of, 5 yıldız, bir tane de 6 yıldız. Evet, şey diyor, para bizde, karakterler bende, sende ne var söylesene. <laughs> Evet, kristallerimizi açıp ara verdikten sonra arkadaşlar Witcan'ı da geçmeden, yani göstermeden geçemeyeceğim. Witcan'la da çok rahat yenebilirsiniz. Çünkü rakip de özellik açıyor. Özellik açtıkça ne oluyor? Çat zayıflatıcıya dönüşüyor nötrleştirmeden dolayı diyorum ve sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.